Göç var, yol var, tarih boyunca Türklerde iz var. Orta Asya'dan dört bir yana kültür taşır her diyar. Göç var, yol var, neden oldu, nereye varıldı? Hey yo çocuk, Türk göçleri dünyayı değiştirdi. Unutma bunu.
Neden göç? İklim, otlak, göç, savaş, baskı.
Neden göç? Neden göç? Nüfus, kuraklık. Türk göçlerin dünyaya yayılan güçtür artık.
Göç demek.
İnsanların bir yerden başka bir yere gitmesidir. Bazen zorunlu, bazen isteğe bağlı, bazen ekonomik, bazen güvenlik için yapılır. Türkler de tarih boyunca çok göç etmiştir. Göçler kültürü taşımış, yeni devletlerin kurulmasına yol açmış, dünyanın yapısını değiştirmiştir.
Mini tekrar, yer değiştirme, Türklerde göç tarihin temeli.
Türkler neden göç etti?
Çok açıklayıcı etmesinin birçok nedeni vardı.
İklim ve doğa şartları. Orta Asya'da kuraklık oldu.
Yağış azaldı.
Otlaklar küçüldü, hayvanlar beslenemez oldu. Bu yüzden yeni yerler arandı.
İki nüfus artışı.
Aileler büyüdü.
Toprak yetmemeye başladı.
Yeni yaşam alanları gerekli oldu.
Üç boylar arası mücadele.
İç çatışmalar, bazı boylar ayrılmak zorunda kaldı.
Yeni yurtlar arandı.
Çin Türkleri kontrol etmeye çalıştı. Bu baskıdan kaçan Türk boyları göç etti.
Beş ekonomik nedenler.
Ticaret yollarına yakın olmak.
Daha iyi yaşam koşulları bulmak.
Mini tekrar, nüfus, baskı, ticaret. Kimi tekrar, nüfus, baskı, ticaret.
Türkler Orta Asya'dan üç ana yöne göç etti.
Bir doğuya göçler.
Çin'e doğru hareket.
Çin kültürüyle etkileşim.
Doğu'ya göçler.
Avrupa'ya doğru.
Bizans'la karşılaşma.
Kavimler göçünün başlaması, Avrupa'nın yapısının değişmesi.
Üç güneye göçler.
İran'a.
Orta Doğu'ya Büyük Türk devletlerinin kurulması. Doğu, Batı, Güney Türk göç yolları.
305 yılında Hunların batıya doğru ilerlemesi Avrupa'daki kavimleri harekete geçirdi. Bu olaya kavimler göçü denir. Kavimler göçünün sonuçları.
Avrupa'nın siyasi yapısı değişti.
Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı.
İlk çağ sona erdi, Orta Çağ başladı.
Avrupa'da feodalite güçlendi. Yeni devletler ortaya çıktı.
Türk göçleri sadece Türk tarihini değil, dünya tarihini de değiştirdi.
Mini tekrar, göç, nüfus, göç, baskı, göç, ticaret, göç. Kimi tekrar, göç, nüfus, göç, baskı, göç, ticaret, göç.
Hunlar Avrupa'yı değiştirdi.
Mini tekrar.
Göçlerimce kültürün
Avrupa'yı değiştirdi.
Göçler sayesinde
Türk kültürü geniş coğrafyalara yayıldı.
yeni devletler kuruldu.
Farklı kültürlerle etkileşim oldu. Ticaret gelişti.
Askeri güç yayıldı. Yazı, sanat, devlet yapısı diğer toplumlara geçti.
Göç, Türk kimliğini büyüten bir güç oldu.
Göç neden? İklim, nüfus, baskı, savaş.
Göç yolu.
Doğu, batı, güney. Sonuç: yeni devletler, yeni kültürler, kavimler göçü. Göç, göç, değişim, göç, göç, yayılım, göç, göç, göç var.
Göç var, yol var, tarih boyunca Türklerde iz var. Oy oy oy, Orta Asya'dan dört bir yana kültür taşır her diyar. Yey. Göç var, yol var, neden oldu, nereye varıldı? Hey yok çocuk, Türk göçleri dünyayı değiştirdi. Unutma bunu.